Maske nasıl? Ses geliyor mu lan bundan? Kardeşimle beraber yaptık. Gerçi kırmış şurayı da. Ya bazen diyorum hani yüzümü gizlesem mi falan, belki daha ilgi çekici olur ama gerek yok. Oğlum videoları beğenin bak. Abi 25 dakika kayıt aldım. Uygulama kendini kapatmış saçma sapan.
Amogus.
En eğlenceli, en güzel TikTok videosu.
Hayat eve sığar.
Aslında videoları neyse işte.
Amogus.
Bak kesinlikle izlemelisin. 7 milyon görüntülenme neredeyse. Onunla konuştu. Ona vurdu. Oğlum bu eğlenceli değil ki.
Amogus.
Eğlenceli değil ki bu. Kaşlarım çok kalın ya. Oğlum bu eğlenceli değil ya. Oğlum niye 7 milyon izlenmiş bu?